Akil'i Anıl Altan, ikiz kızları Alin ve Lina ile Arnavutköy'de bir restoranda kameralara takıldı. Geçen sezon Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol alan, bu sezonsa Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı projesinin ekibine katılan Pelin Akil, kızlarıyla oyunlar oynadı. Pelin Akil ile Anıl Altan'ın hazırlanıp dışarı çıkmaları da vakit aldı. Güzel oyuncu, sosyal medyadan sık sık görüntülerini yayınladığı kızlarının kameralara sanıldığının aksine pek alışkın olmadığını söyledi.
Almış fişini.
İyi akşamlar efendim.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Sizden önce konuşmaya geliyordu.
Ya.
Kameralara alışkınlar tabii ki. Nasılsınız efendim?
Annesi babası olunca.
Çok da alışkın değiller aslında bu kadar böyle ışıklı kameralara.
Afiyet olsun diyelim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Kolay gelsin.
Pelin Akil hem pandemi koşulları hem de eşi Anıl Altan'ın Aşk Mantık İntikam dizisinin kadrosuna katılmasından dolayı dışarı fazla çıkamadıklarını ifade etti.
Sizi böyle uzun süredir herhangi bir dışarıda göremezdik.
<laughs>
Afiyet olsun diyelim.
Çok fazla çıkmıyoruz işte, hem bu pandemiden dolayı hem de işler, set programımız falan yoğun. Anıl da başladı şimdi.
Evet.
O yüzden çok fazla çıkmıyoruz.
Aynen.
Hayırlı olsun diyeyim abi size de.
Teşekkür ederim, eyvallah, sağ olun.
Nasıl gidiyor? Nasıl?
Güzel gidiyor. Set de çok keyifli, eğlenceli. Biraz çocuklardan uzak kalıyoruz ama böyle boş zamanlarda beraber zaman geçiriyoruz.
Restoranda kızının elinden yemek yiyen Anıl Altan, babalığın tarifsiz bir duygu olduğunu belirtti.
Az önce kızınız size yemek yedirdi ama nasıldı duygu?
<laughs> Evet.
Nasıl bir duygu bu?
Çok güzel. Tarifsiz zaten ya bunun duygusu da. Yemek mi yedirdin bana kızım, onu soruyorlar.
Çayını içirdi, tatlısını yedirdi.
Ha?
Nasılsın?
Anıl kucağa alsana onu da. Ya da sen de inmek ister misin?
Siz evde bizi çekiyorsunuz ya. Abiler de sizi çekiyor şimdi. Söylemek ister misin mikrofona?
Hadi bir şey söyle Alin mesela. Ne söylersin?
Siz mesela çok güzel şarkı söylüyorsunuz değil mi?
Dinleyelim mi?
Hayatta söylemezler şu an bence.
En çok sevdiğiniz şarkı hangisi kızlar? Lina, senin hangisi sevdiğin şarkı?
O zaman sizi yormayalım.
Yengeç
<laughs>
Kalkalım isterseniz.
kumda dur.
Hadi gelin.
Tekrar sizi 2021 yılından biraz.
Tamam. Hadi kalkın. Kalkın minik.
Aha.
Aa.
Hangisi?
Neymiş?
Ne? Söyleyecek misin?
Yengeç Kumda Dur şarkısı mı?
Yengeç kumda dur. Abi.
Pelin Akil'in Izabel karakterine hayat verdiği Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinin çekimlerine başrol oyuncuları Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe ve Cemre Gümeli'nin korona olması nedeniyle ara verilmişti.
Sizin dizi sorsak nasıl gidiyor?
Sizin nasıl gidiyor dönem dizisi?
Dizi güzel gidiyor ya işte şu anda. Biraz işte ara verdik sağlık problemlerinden dolayı ama şimdi devam ediyoruz yine.
Tarihi dizide oynamak nasıl?
Çok güzel. Özellikle ben kendi rolümü çok <laughs> seviyorum, Izabel'i. Ya o bir de platomuz falan da çok güzel. Sanki o döneme aitmiş gibi hissediyorsunuz sahneleri çekerken. O dönemden biriymiş gibi.
Peki hiç savaş sahnelerinde böyle yaralanma tarzı bir şey oldu mu?
Yaralanma olmadı da yaraladığım <laughs> arkadaşlar. Buradan özür diliyorum. Yani çok ufak sıyrıklar. Geçen bir tane sepeti böyle Hani aksiyon sahnesinde. Şurasını çizmişim. Ay dedim uyuyamayacağım ben şimdi bunu düşünmekten. Yok yok dedi, doğal oldu falan diyor. Çocuk da o kadar böyle hani meslek aşkıyla yanıp tutuşuyor böyle.
Geçen günlerde ikiz kızlarından Lina'nın kucağında uyuduğu videosunu yayınlayan Pelin Akil, kendisini çocukları arasında ayrımcılık yapmakla suçlayan takipçilerine tepki göstermişti. Gelen yorumları ifşa eden oyuncu, "Bir çıkın hayatımızdan" mesajını yayınlamıştı.
Geçtiğimiz gün bir sosyal medyada yorum yapıldı çocuklarınızla alakalı.
O evet, her zaman.
Sürekli yapılıyor ama niyeyse.
O hep oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Yani bazen işte o genelde evet gerçekten babaya gitmek istiyor. Yani şu anlık böyle. Lina genelde şu an böyle anneci. Böyle o değişiyor ama sürekli. Onlar ne isterse o yani. Bu
Şimdi sizi böyle görenler yine aynı yorumda bulunacaklar.
evet, bulunacaklardır.
<laughs> Çocuklarını kucaktan aldılar diye.
Evet ama hayır, tam tersini düşünen de var.
Aynen. Öyle denk geliyor.
O yüzden
Siz ne diyorsunuz?
Yemeğin başında da Lina bendeydi. Ben çok takılmıyorum böyle şeylere. Pelin de aslında ona takılmamasını söylüyorum da sosyal medyadan çok fazla söyleyen de var.
ya ben de takılmıyorum da yani bu yorumları yapmaları kötü niyet, anlatabiliyor muyum? Ve ama onlara çok normal geliyor. Böyle hani sanki bizi sevdiğini normal söylermiş gibi yazıyorlar ya. Hani normal değil. Dışarıda beni görse eminim ki bunu söyleyemeyecek böyle bir şey.
Kesinlikle.
Yani bir anne evladını ayırabilir mi ya, böyle bir şey olabilir mi ki bunları onların yanında bunu konuşmamız da çok güzel değil.
Hem ya konuşmaya bile değmez.
Ünlü çift kızlarını istedikleri mesleği seçmekte özgür bırakacaklarını da sözlerine ekledi.
Hay ya.
2021 yılından biraz bahsedelim. Nasıl geçti sizin için?
Bunlar ne?
Bunlar ne?
<laughs> Neler?
<laughs> Şimdi fark etti bizi.
Hangileri? Kameraları mı gördün?
<laughs> Günaydın.
Merhaba.
Bunlar büyük kameralar.
Bak kocaman var.
Sen telefondan çekiyorsun ya. Bunlar büyük, sonra televizyon.
Ben
<laughs> Al şimdi.
Yatkınlıkları var mı medyaya yani?
Şimdi. Vallahi o çekmeyi çok seviyor. Evde böyle fotoğraftır, videodur.
oyunculuk yapıyorum ya. Kameralar beni çekiyor.
<laughs> Verin verin ben çekeceğim diyor.
İşte böyle büyük kameralarla çekiyorlar beni
O çok seviyor.
Ya büyüyünce de bunlarla çekeceksin artık.
dizide.
<laughs>
Ya.
İleride olur mu belki oyunculuk ister miyiz?
Kariyer planları var mı aklınızda sizin çocuklarınızla
Çocuklara mı?
Ya
Yani ne
alakalı?
onların mutlu olacağını isterlerse vallahi öyle onlar için planlama kendileri yapsınlar.
isterlerse o, evet. Ne isterlerse o.
Hı hı.
Aynen.
Belki aynı projede bile ileride.
Evet, <laughs> belli olmaz.
O zaman daha fazla biz sizi tutmayalım.
Tamam.
Onları da görmek
Siz biz de
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
tutmayalım.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Biz de sizi
İyi
İyi seneler.
tutmayalım.
seneler dileriz şimdiden.
Size de iyi seneler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money.